Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik versin. Merhabalar. Hoş bulduk. Sağ olun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Buyuruyor ki Rabbimiz estaizu billah. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi. Siz insanlar için yaratılmış en hayırlı ümmetsiniz. Bizi tanıtıyor. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetini tanıtıyor. Ne yaparsınız? Te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil munker ve tu'minûne billah. İyiliği emredersiniz, kötülükten men edersiniz ve Allah'a inanırsınız. Üç önemli özelliğimizi sayıyor. İyilik Kur'an-ı Kerim'de defalarca gündem yapılan bir kavram. Bizim Türkiye Diyanet Vakfı'nın logosunun altında bir cümle vardır. Yeryüzünde iyilik egemen oluncaya kadar deriz. Bir başka cümle de dünyayı iyilik değiştirecektir. Dolayısıyla derdimiz hep birlikte iyilik yolunda olalım. İyilik yolunda yardımlaşalım. Herkes iyi olsun. Çünkü dünyayı iyilik değiştirecektir. Rabbimiz buyuruyor ki ve teavenu alel birri ve takva. İyilikte ve takvada yardımlaşınız. İşte şu kardeşler topluluğunun en önemli mefkuresi iyilikte ve takvada yardımlaşmaktır. Gençlerimiz Rabbini bilen, peygamberini bilen, kitabını bilen, büyüklerini sayan, küçüklerini seven, merhamet nedir, şefkat nedir, birlikte yaşama tecrübesi nedir? Bunları bilen gençlerimiz olsun. Çocuklarımız küçük yaşlardan itibaren yetişirken merhameti öğrensin, şefkati öğrensin, iyiliği öğrensin. Yeryüzünde iyilik egemen oluncaya kadar nasıl çalışılır bunu öğrensin. Komşusu, akrabaları, kim olursa olsun herkese iyilik yapsın. Çünkü biz iyilik peygamberinin ümmetiyiz. Bizim medeniyetimizin Başlangıç noktasıdır eğitim. Sevgili gençler, sizden beklentimiz medeniyetimizi en güzel bir şekilde öğrenmeniz. Bunu da eğitiminizi tamamlayarak toplumumuza yön veren, onlara ışık olacak, ışık saçacak birer rehber olarak yetişmeniz. İleride hem bu ülkede hem belki de anavatanda çok yüksek mevkilerde görev yapacak şahıslar sizin içinizden çıkacak inşallah. Başta okuduğum ayette Rabbimizin bu ümmeti tanımladığı o özellikleri üzerimizde taşıyarak ömrümüzü geçirmek hepimize nasip olsun inşallah diyorum ve tekrar beni dinlediğiniz için, katılımınızdan dolayı hepinize şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.